Tayland'a yerleşmek pek çok kişi için cazip bir seçenek. Çünkü bu ülke doğal güzelliklerden ekonomik avantajlara, kültürel çeşitlilikten yaşam kalitesine kadar birçok avantaj sunuyor. İşte Tayland'a yerleşmek için en yaygın nedenler. Tropikal yaşam ve doğal güzellikler. Phuket, Koh Samui, Krabi gibi dünyaca ünlü sahiller. Günlük yaşamın bir parçası. Yeşil doğa, ormanları, şelaleleri ve milli parklarıyla doğa severler için ideal. Yıl boyu ılıman iklim, kış yok, sürekli yaz havası. Ancak muson yağmurlarına dikkat. İkinci uygun yaşam maliyetleri. Konaklama, Türkiye'ye kıyasla daha ucuz, özellikle şehir dışında. Yemek içme, sokak yemekleri, elli yüz T H B, lezzetli ve ekonomik. Sağlık hizmetleri, kaliteli özel hastanelerde tedaviler. Avrupa'ya göre çok daha uygun. Sıcakkanlı insanlar ve sabai sabai kültürü. Tayland halkı genellikle güler yüzlü, misafirperver ve stressiz bir yaşam tarzı benimsemiş. Mai pen rai, sorun değil felsefesi. Yabancılara karşı hoşgörülü bir ortam var. Tabi yerel kültüre saygı gösterirseniz. Dördüncü dünyanın en lezzetli mutfağından biri. Pad Thai, Tom Yum, Mango Sticky Rice gibi ikonik lezzetler. Hem sokak yemekleri hem de lüks restoranlar oldukça uygun. Kaliteli ve ucuz sağlık hizmetleri. Bangkok ve Phuket gibi şehirlerde dünya standartlarında hastaneler var. Diş tedavisi, check-up, estetik cerrahi gibi hizmetler Avrupa'ya göre çok daha ekonomik. Asya'nın merkezinde seyahat kolay. Vietnam, Kamboçya, Malezya gibi ülkelere ucuz uçuşlarla ulaşım mümkün. Türkiye'ye göre Asya içi seyahatler çok daha konforlu. Emekliler ve dijital göçmenler için vize kolaylığı. Emekli vizesi, elli yaş üstü, aylık belirli bir geliri, altmış beş bin T H B, bin sekiz yüz dolar. Olanlar rahatça oturum alabiliyor. Elite Visa. Yıllık vize seçenekleriyle uzun süreli kalış imkanı. Dijital göçmenler. Uzaktan çalışanlar için, özellikle, Smart Visa kolaylıkları var. Dikkat edilmesi gerekenler. Sıcak ve nem, alışmak zaman alabilir. Vize kuralları, turist vizesiyle sürekli kalmak zor. Planlı hareket etmek gerekiyor. Kültürel farklar, Tayland'da krala ve dine saygı çok önemli. Toplum kurallarına uymak şart. Kimler Tayland'a yerleşir? Emekliler düşük maliyet, huzurlu yaşam. Dijital göçmenler uzaktan çalışanlar, YouTuber'lar, yazılımcılar. Doğa ve plaj aşıkları sürekli tatil havasında yaşamak isteyenler. Yemek ve kültür tutkunları Asya mutfağı ve egzotik bir kültür deneyimi. Sonuç, Tayland, ucuz, güzel ve stressiz bir yaşam arayanlar için mükemmel bir seçenek. Ancak vize kurallarını iyi araştırmak ve yerel kültüre adapte olmak gerekiyor. Siz hangi nedenden dolayı Tayland'ı düşünürdünüz?